Kadın niye kadındır? Bir de bunu sorayım size. Cadılar niye kadındır?
Ötekileştirilmesi kolay, güçsüz.
Büyü müyü işleri çok onlara uygun gibi geliyor.
Fiziksel güçten değil de beyinsel bir güçten alt etme metodu.
Aynen.
Hiçbiriniz Bahadırhan Dinçaslan eserlerini okumuyormuşsunuz, bunu fark ettim. Kültür kadın üzerinden aktarılır. Özellikle anneanne babaanne üzerinden aktarılır. Neden? Tarım toplumuna geçtik. Baba tarlada çalışacak, anne çocuğun biyolojik bakımını falan yapacak. Fakat bir de yaşlılar var. Şimdi şeyi gördünüz mü bilmiyorum. Çok güzel bir maymun belgeseliydi. Alet kullanan maymunlar. Alet kullanan maymunlarda yaşlı maymunların görevi torun maymunlara, genç küçük çocuk maymunlara alet kullanmayı öğretmek. Anneanne, babaanne hiçbir işi yok. Kadın bu misyonu üstlendiği için kültürün hafızasıdır, aktarıcısıdır ve aynı zamanda bekçisidir. Bu ne demek? Yeni bir din geldiğinde, yeni bir yaşam tarzı, yeni bir kültür geliştiğinde ilk hedefi kadınlardır. Ya onları ikna etmek zorundadır ya onları yok etmek zorundadır. Çünkü